Vatan için yardan, candan geçmek, savaşa düğün hevesiyle gitmektir Cumhuriyet.
Milli Savunma Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti'nin 97. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla sosyal medya hesabından video paylaştı.
Karada, denizde ve havada şanlı mazimizin tecrübesiyle
Milli Savunma Bakanlığı'nın paylaşımında Cumhuriyetimizin 97. yılında başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere istiklal mücadelemizin tüm kahramanlarını, şehit ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun bilgi notu yer aldı. Bu ifadelerin altında paylaşılan film, ölümden korkmadan özgürlük yolunda ilk kurşunu atmaktır Cumhuriyet. Vatan için yardan, candan geçmek, savaşa düğün hevesiyle gitmektir Cumhuriyet cümleleriyle başlıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün görüntüleriyle başlayan filmde milletçe verilen destansı mücadele günleri ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin görüntüleri yer alıyor.
çevresinde olup bitenlere kayıtsız kalmayıp, masum insanlara el uzatarak umut yeşertmektir Cumhuriyet.